Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında karnabahar yemeği yapıyoruz. Bir orta boy karnabahar, bir baş soğan, üç diş sarımsak, isteğe bağlı domates, bir tutam maydanoz, iki yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz biber, bir çay bardağı zeytinyağı, bir su bardağı süt, üç adet yumurta. Malzemelerimizi saydığımıza göre yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle uygun bir kabın içerisine gelişi güzel karnabaharlarımı diziyorum arkadaşlar. Bu arada karnabaharları sirkeli suda beklettim. İyice yıkadım arkadaşlar. Böyle büyüklükte de parçalara ayırdım. Karnabaharları dizdikten sonra gelişi güzel doğramış olduğum soğanları üstüne serpiştiriyorum. Tepsimi kenara alıyorum. Sosunu hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, beşamel sos için yumurtaları kaseme almıştım. Yağı da ilave ediyorum. İyice çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra sütümü ilave ediyorum. Unu ilave ediyorum. Baharatları, tuzu da ilave edip tekrar çırpıyorum. Çırptıktan sonra bir tutam doğramış olduğum maydanozları ilave ediyorum. Beşamel sosunu hazırladıktan sonra ardından karnabaharlarla buluşturuyorum. Bir kepçe yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde döküyorum. Sosu döktükten sonra kesmiş olduğum domatesleri üzerine ilave ediyorum. Lezzeti de görseli de gerçekten harika oluyor arkadaşlar. Üzeri için rendelemiş olduğum yüz gram kaşarı aralarına döküyorum arkadaşlar. Domateslerin üzerine getirmeyelim. Görselinde bozukluk olmasın. Evet arkadaşlar, yemeğimiz fırına gitmeye hazır. Bu arada fırınım yüz seksen derecede ısınıyor. Fırının alt raflarına koyalım arkadaşlar. Üst raflarda olursa kaşarlarımız yanar. Pişmek üzere fırına gönderiyorum. Yemeğimi pişirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten o kadar harika görünüyor ki lezzeti de bir o kadar lezzetli oluyor arkadaşlar. Bana güvenerek tarifimi yapabilirsiniz. Bana buraya kadar eşlik ettiyseniz beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Kanalımın büyümesi için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Bir güzel videonun daha sonuna geldim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.